Merhaba sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar, bu yepyeni hafta şimdi sana neler getirecek detaylarıyla sana anlatıyor olacağım. Üzerindeki enerjiler, bu enerjilerin hayatına yansıması, alacak olduğun kararlar, bakalım neler olacak hayatında bu hafta sevgili yengeçlerin ve özellikle Mars'ın sizin burcunuzdaki retro süreci ve dolunayın da sizin burcunuzda yaşanması bayağı sizi böyle zelzele konumuna, yaşar durumuna getirmiş olabilir. Bazı köklü değişikliklerle ilgili sanki yer yerinden de oynamış olabilir bazı yengeçlerde. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Sizler de henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videodan birlikte olmaya devam edelim. Haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımı, videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Evet, bakalım bu yepyeni hafta sana neler getirecek, özelde neler getirecek diye merak ediyorsan da hayatınla ilgili olarak ileriki dönemde profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, tarot bakımları ile ilgili bilgi alabilirsin. Peki sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Şimdi bu hafta neler yaşayacaksınız? Buna bir bakalım. Hayat size neler getirecek? Hissettiğim kadarıyla banka, bankacılık, bankada bulunan bir para, kendini garantiye almak, akıllı mantıklı davranmak, akıllı mantıklı kararlar vermek, duygularını dışarıya çok belli etmeden içinde yaşadığın romantizmi doruklarında belki yaşayacaksın ama pek de dışarıya belli etmeyeceksin. Sanki biraz daha sen olmayan tavırlar mı sergileyeceksin? Bakalım. Baba konuları, babaya dair durumlar, kökler hayatına akıp gelebilir bakalım. Belli bir zamandır umutla beklediğin döngü içerisine girebilirsin bu hafta. Dileklerine, niyetlerine ulaşmana çok az kaldı. O yüzden yeni diyet ve dilek listesi hazırlarsan senin açından daha iyi olur tabii ki. Yaklaşık 7-8 senedir hayatında olmasını beklediğin bazı şeyler varsa tam da bu aşamada aslında bununla ilgili bir sona yaklaşmış durumdasın. Böyle bekliyorsun bir şeylerin sonucu 7-8 senedir olsun, gerçekleşsin diyorsun. İşte bununla ilgili olumlu sonuçlar elde edeceksin. Parasal anlamda paranın daha çoğalmasını ve birikmesini istiyorsan da bununla da ilgili olumlu bir hafta yaşıyor olacaksın.
Yalnızsın. Bazı yengeçler ayrılık kararı alabilirler. Şöyle bir düşünüp taşınacaklar. Biraz kendini soyutlayacaklar. Sessiz kalacaklar ve ayrılık kararı yaşayabilirsiniz gibi görünüyor. İlişkin varsa, bir partnerlik durumun da varsa burada zaten yalnızsın. Yalnız bırakılmışsın. Hayat sana o şekilde davranmış. Yani sen de ayrılmayı düşünüyor olabilirsin hayatında. Zaten yalnızım. Yalnız olsam ne olur? Ben yalnız başıma da kendime yeterim düşünceleri içerisinde olacaksın. Maddi açıdan kendini biraz korumaya alacaksın gibi görünüyor. Hani senden para isteyenlerin biraz daha restini çekebilirsin. Güveneceğin insanlarla yola devam edeceksin. Ama etrafında o kadar çok şey dönüyor ki artık bazı şeylerden kendini soyutlamak istiyorsun. Öyle söyleyeyim sana. Çalışıyorsan çalışma hayatından daha güzel gelirler elde edeceksin. Üretici fikirler hayatına gelirken terfi durumu, maaş zammı, fark ödemeleri bazılarınızın hayatına gelecek. Eğer çalışmıyorsan da sen belki de ürettiğin, kendi elinden gelen, hamarat olduğun bir konuda bunun üzerinden para kazanabileceksin. Bununla da ilgili bir başlangıç yapabileceksin. Çok üretici olduğunuz bir hafta görünüyor sizler açısından. Evet. Sizin burcunuzdaki durum seyahat. Bir seyahate gidiyorsun, bir yere gideceksin görünüyor. Ya araç seyahati ya uçak seyahati olacak hayatında. Aslında bu seyahat Şubat'ın ilk haftasının göstergesi olacak hayatında. Taşınma, yer değiştirme. Taşınmak, yer değiştirmek, istediğin yeri keşfetmek. Kısa tatil gibi diyebiliriz ama bazı konular hayatında artık başka yöne doğru akıp gidebilir görünüyor. Duygusal anlamda bir yerlere gitmek. Yurt dışı konuları bazılarınızın hayatında gündeminde olacak açıkçası. Bu konuların da bu hafta konuşulacağını söyleyebilirim. Peki bakalım diğer destem sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere neler anlatacak? Hangi konulara dikkatinizi çekiyor olacak? İdare etmekten yoruldun mu artık? Gene bu hafta birilerini idare ediyorsun görünüyor. O kırılmasın, bu kırılmasın. Orada dengeyi sağlayayım, burada dengeyi sağlayayım. İşte ona laf yetiştireyim, buna laf yetiştireyim. Ne etliye ne sütlüye karışmadan bir o yöne bir bu yöne ilerliyorsun. Hayatına devam etmeye çalışıyorsun ama yine bir şeyleri dengede tutmaya çalışıyorsun. Sen arada denge mekanizması olmuşsun. Bakalım. Bir kararsızlık var ama. Beklenmeyene hazır ol. Bir ihanet. Birileri senin boşluğunu bekliyor. Hani bir şekilde de etrafında bu bazılarınızın belki kariyerinde bir hata yapmasını bekleyen birileri olabilir etrafınızda, çalıştığınız ortamda sizi gözden düşürmek için ya da özel hayatınızda sanki her an denemek, deneyecek, boşluğunu deneyecek. Nereden vurabilirim, nereden zedeleyebilirim onu diye de aslında durumlar da var. Buna karşı da dikkatli olmalısın.
Kendi duygu ve düşüncelerinde, özgün duygu ve düşüncelerinde umutlu bekleyiş devam ederken umut ışığı seninle birlikte olacak açıkçası. Burada bir ayrıca şunu da söylemek istiyorum size. Her ne kadar bazıları sizin boşluğunuzu yakalayıp sizi zedelemeye çalışsa da siz de onlara gereken cevabı da yaralayarak cevap vereceksiniz. Bunu da söyleyeyim. Siz de boş değilsiniz. Umutlu bekleyişin cevabı gelecek hayatına ve özellikle daha istikrarlı, istediğin yöne doğru gitmek, karar vermek, umuda doğru yolculuk hayatında var olacak. Duygusal anlamda daha umutlu olurken belirlediğin hedefe doğru bir çıkış noktasına doğru ilerliyor olacaksın. Talihsizlikler yaşamışsın. İşte bu talihsizliklerden umut ışığına doğru gidiyor olacaksın. Yaşanan belki de beklenmeyen olaylar seni dibe çekmiş olabilir ama umut halen var diyeceksin ve yükselişe doğru gitmek için daha umut dolu olup pozitif davranıp hayatında artık bazı şeyleri geride bırakıp umuda yolculuğa dediğim gibi aslında devam edeceksiniz. Bu hafta umuda yolculuk var açıkçası. Aşk hayatında neler oluyor sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlerin? Evet bakalım. Sevgili yengeçler. Sevgili yengeçler, sizin için önemli olan gerçek aşk bu hafta açıkçası ve romantik zamanlar hayatınıza akıp gelecek. Bir aşkın gerçekliğine inanmak, bir aşkın gerçekliğiyle yola devam etmek. Siz gerçekten seviyorsunuz, gerçek bir aşkı hak ediyorsunuz. Ve aşk hayatınızda da gerçek aşk sizi gelip bulacak bu hafta, onu söyleyebilirim. Hayatınıza akıp gelecek. Karşınızda partneriniz varsa gerçek sevginin test edildiği, gerçek olup olmadığı ile alakalı durumlar konuşulabilir, onlar gelebilir. Kalbin boşsa ve yalnızsan da gerçek aşk kapını çalabilir bu hafta senin açından görünüyor. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle gerçek aşkı yaşadığınız, artık herkesi idare etmekten de çok yorulmuşsunuz ama her halükarda yine de size karşı yapılacak ataklara da hazır olduğunuzu görüyorum. Umuda yolculuğunuz başlıyor. Seyahatler var sizin hayatınızda. Beklentileriniz cevap veriyor ama bazı yengeçler ayrılık yaşayacaklar tabii ki. Ne diyoruz? Kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var. Başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.